Sizlere yazmıştı. Genel Başkanımızın notunu ileteceğim. Atatürk'ün askeriyim ve Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti kararlılıkla, bütün gücümle savunacağım. Bugün gerçekten tutuklama beni yıldıramaz. Mücadeleye hapishanede de devam edeceğim. Tek endişem rahmetli Kaşif Kozinoğlu'na yaptıkları gibi ona benzeyen bir suikaste uğramaktır. Türk milletinden ricam Zafer Partisi'ne sahip çıkmasıdır. Bu genel başkanımızın notu, Zafer Partisi de sahipsiz değil, Türk milleti de, Türk vatanı da, Türkiye Cumhuriyeti de sahipsiz değil. Önce Mustafa Kemal'in bize emaneti, bize verdiği görev, bu topraklara, bu vatana, bu devlete sahip çıkmak. Sonra bugün de genel başkanımızdan aldığımız görev, hepsiyle birlikte Zafer Partisi'ne sahip çıkmak. Onlar zulümlerinde boğulacaklar, yenilecekler. Biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Onlar kaybedecekler. Siz kaybedeceksiniz. Bu topraklarda Mustafa Kemaller tükenmez. Bu topraklarda Halime Çavuşlar tükenmez. Talat Paşalar tükenmez. Biz bir ölür, bin diriliriz. Bizi öldürden susturamazsınız, yıldıramazsınız. Daha da güçlü mücadele etmeye devam edeceğiz. Buradan haykırıyorum.